Arkadaşlar merhaba. Kazanım kazanım ilerleyeceğimiz A Y T Matematik kampımızın ilk videosuyla bugün başlıyoruz. Fonksiyonlar bir diyeceğiz. Fonksiyonlar hesapladığım kadarıyla arkadaşlar yirmi altı tane video oluşacak. Ama bu gözünüzde büyümesin arkadaşlar. Daha önce tanıtım videosunda da bahsettim ama şimdi video ilk denk gelen arkadaşlar için bir hemen hızlı bir giriş yapacağım. Sonra hemen ilk konumuza başlayacağım. Arkadaşlar bu kamp şu şekilde, yani şu formatta hazırlanmış. Her konu için diyorum. Mesela fonksiyonların tanımı bugünkü konumuz. Fonksiyonların tanımıyla alakalı ne var ne yok hepsini vermiş olacağız. Ve bununla alakalı sekiz, yedi ya da altı tane farklı yayından, çünkü bazen arkadaşlar fonksiyon tanımıyla alakalı bazı yayınlar soru yazmamış oluyor. Ee, bu konu için demiyorum ama yani örnek veriyorum. E, o konuyla alakalı farklı yayınlar hangi soruları getirmişse biz de onları tarayacağız, onları göreceğiz. Yani ben önce bir konu anlatımı yapacağım. Bu matalog dediğim ilk kısımda konu anlatım yerini yapacağız. Konu anlatımını yaptıktan sonra farklı yayınların farklı sorularını, yani o konuyla alakalı soruları nasıl gelmiş, farklı yayınlar hangi yorumu getirerek ne, ne tarz sormuş. Bunların bazıları orta, bazıları zor olacak şekilde de hazırlanmış. Ha, kolay yok mu? Kolay da var arkadaşlar. Yani aslında bu A Y T kampı tam anlamıyla böyle hemen hemen her seviyeye hitap edecek. Tabii temel işlem becerileri iyi olan öğrenciler için diyorum. Şimdi temel işlem becerileri iyi olmayan öğrenciler için tabii ki zor olacaktır ama e, genel hatlarıyla arkadaşlar hemen hemen her öğrenciye hitap edebilecek. E, genelde de mesela yüzde seksen, yüzde yetmiş dediğim orta seviye diyebileceğim bir kamp olacak arkadaşlar. Bence çok da faydalı olacak. En azından farklı yayınların farklı sorularını görmek için arkadaşlar. Özellikle zaten A Y T'de biliyorsunuz e, öğrencilerin en başarısız olduğu yerlerden bir alan. Yani T Y T yine bir, bir tık daha yapılabiliyor ama A Y T kısmına gelince biliyorsunuz öğrencilerin en zorlandığı kısımlardan bir tanesi. O yüzden de kampı çok aşırı zor tutmadım. Yani her farklı yayından en zor soruları seçip almadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Zaten tanıtım videosunda da bundan bahsettik yani. Bu e, özellikle hani zorlayayım diyebileceğim, hani her soru zor olsun diyebileceğim bir kamp olmayacak. Yani hem konu anlatım yapacağım, hem orta seviye, hem kolay seviye, hem de bazı sorularda zor seviyede olacak. Ama dediğim gibi her konu aşama aşama gidecek. Video o yüzden mesela videoların süresi muhtemelen uzun olmayacak. Bazen konu anlatım yaptığım için uzayabilir ama şöyle söyleyeyim, her şeyde sekiz farklı soru göreceğiz. sekiz farklı yer göreceğiz arkadaşlar. Ve bu şekilde gidecek. Yani toplamda iki sayfamız olacak. Bir, mesela şu anda ön yüzde dört tane sorumuz var. Arka yüzde dört tane sorumuz olacak ve böylelikle e, o konu hakkında sekiz tane soru ya da yedi tane soru tarayıp o konuyu bitirmiş olacağız. Böyle böyle kazanım kazanım ilerleyeceğiz. Mesela bundan bir sonrakinde atıyorum E, fonksiyon sayısı. Fonksiyon sayısıyla alakalı bir tanım vereceğim. Konusunu anlatacağım ve sadece o video içerisinde fonksiyon sayısıyla alakalı örnekler göreceksiniz. Bu yüzden arkadaşlar konu karışmayacak. Her konu zaten kapak kısmında da hangi kazanımla alakalı olduğunu göreceksiniz. Yani siz mesela atıyorum fonksiyonlarda hocam ben fonksiyonları yapıyorum da şu bileşke fonksiyonda takılıyorum diyorsunuz mesela. E aç sadece bileşke fonksiyonla alakalı olan kısmı dinle.
O yüzden konuyu bu şekilde parçaladım. Ya da mesela ters fonksiyon takım. Hocam fonksiyon grafiklerini yapamıyorum. İşte o zaman sen açacaksın, fonksiyon grafikle alakalı çektiğim videoyu dinleyeceksin. Gibi gibi bunu uzatabilirim. Mesela bütün soruları yapıyorum hocam ama şu tek ve çift fonksiyona gelince takılıyorum. Tek ve çift fonksiyonla alakalı bir tane video var zaten. Onu açıp onu izleyeceksiniz ve o konuyu oradan halletmiş olacaksınız. Yani bir tane mesela atıyorum tek ve çift fonksiyonu bilmiyorsunuz diye bütün videoyu baştan sona izlemenize gerek yok. Yani onlar o yüzden kazanım kazanım ilerleyecek ve bunu bütün A Y T konular için yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Zaten P D F'lerimiz vesaire hazırlandı. Şimdi yavaş yavaş sene sonuna kadar arkadaşlar A Y T kampımızı bitirmiş olacağız. Şimdi hemen e, zaman kaybetmeden hemen fonksiyon tanımıyla başlayalım. Fonksiyon tanım meselesini bir anlatalım. Onunla alakalı karşımıza hangi örnek tarzları geliyor onları çözüp bu meselemizi kapatalım. Şimdi fonksiyonun arkadaşlar tanımı şudur. Aslında fonksiyon bir fabrika gibi düşünebilirsiniz. Yani siz bu fabrikanın ya da makinenin içine bir şey atarsınız. O size farklı bir çıktı verir. Farklı bir yere götürür. Farklı mesela atıyorum et makinesinin içine eti atarsınız, o size kıyma verir. Ya da işte ucuna bağlarsınız sucuk verir vesaire gibi bir dönüştürme işidir aslında. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Bizim bir tane makinamız var. Bu makinenin içine bir şeyler atıyoruz ve çıktı olarak bizi daha farklı bir yere götürüyor. İşte sayısal olarak düşündüğün zaman da mesela fonksiyonda şudur. Mesela bu fonksiyon makinasıdır, bir dönüştürme işidir. İçine x diye bir sayı atarsın. Seni bir kurala bağlı, atıyorum x artı iki gibi kurala bağlı ifade olarak çıkartır. Sen beş atarsın, atıyorum x'i beş. O seni içeride dönüştürür. beş artı ikiden yedi olarak çıktı verir gibi düşünebilirsiniz. İşte bu içine attığımız yerlerin her biri arkadaşlar bizim tanım kümemizi oluşturur. Mesela burası tanım kümesidir. Karşılığında çıkabilecek, bak çıkan demiyorum, çıkabilecek bütün değerler. Siz şimdi et makinesinin içine attığınız zaman kıyma çıkabilir, sucuk çıkabilir, atıyorum pastırma çıkabilir. Örnek veriyorum, bunu sallıyorum kafadan. Arkadaşlar yani bunlar çıkabilecek bütün değerler aslında bizim değer kümemizi oluşturur. Ama içinden çıkan değer var ya, şurada yedi diye çıktı ya da kıyma diye çıktı. İşte o çıkan şeyler bizim görüntü kümemizi oluşturur. Yani değer kümesiyle görüntü kümesi farklı şeylerdir. Değer kümesi daha büyük bir kümedir. Yani değer kümesi çıkabilecek bütün olası durumlardır. Görüntü kümesi çıkan sayılardır. Mesela burada A sayısı dikkat ederseniz üçe gitmiş, B de üçe gitmiş, C de beşe gitmiş. İşte bu üç ve beşin oluşturduğu yer görüntü kümesidir ve görüntü kümesini F büyük A ile ifade ederiz. Zaten bakın arkadaşlar, A kümesi tanım kümesidir. B kümesi değer kümesidir. F büyük A dediğim zaman işte bu A'nın görüntüsü anlamında A'nın görüntü kümesi demektir. F büyük A ile gösterilir. Bunu sakın unutmayın. Değer kümesinden daha küçük bir kümedir. Eşit olma durumları vesaire de var. Şimdi fonksiyonun fonksiyon olabilmesi için bazı ana şartlar vardır. İki tane şart. Mesela bu şudur. Birincisi, şuradaki tanım kümesinde hiçbir eleman boşta kalamaz. Yani tanım kümesinde boşta eleman olmaz. Eleman yok. Boşta eleman olmaz diyelim.
Yani arkadaşlar mesela hocam burada D diye bir şey var, onu makinenin içine atmıyorum diyemezsin. Yani bu D de illaki bir şeye gitmek zorundadır. Yani sen içine bunun D atarsan o illa bir yere gitmek zorunda. Yani makinenin içine D'yi attım hiçbir şey çıkmadı öyle diyemezsin. Attığın şeyin bir karşılığı çıkmak zorundadır. O yüzden birincisi tanım kümesinde boşta eleman kalamaz. Bu birinci şartımızdır. İkinci şartımız nedir peki? İkinci şartımız da şudur. Tanım kümesindeki her eleman, her eleman yalnızca bir çıktı verir. Yalnızca, yalnızca diyelim bir elemana gider. Bir elemana gider. Bir çıktı verir. Bir elemana gider. Yani mesela arkadaşlar sen burada B üçe gitti ya, atıyorum B hocam yediye de gitti. Yani B'yi attım hem üç çıktı hem yedi çıktı öyle diyemezsin işte. B yalnızca bir şeye gitmek zorundadır. İki farklı şeye aynı anda gidemez. İki farklı çıktıyı aynı anda veremez. Hocam aynı yere gidebilirler mi? Evet, aynı yere gidebilirler. Herhangi bir problem yok. Aynı sayıya gidebilirler. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece dediğim şu, bir eleman farklı iki elemana aynı anda gidemez. Ama A'yı attım üç diye çıktı. B'yi attım üç diye. Hepsi üç diye çıkabilir. Hiç problem yok. Hepsi aynı sayıya gidebilir. Ama birisi iki farklı yere gidemez deriz. Bu işte fonksiyon olmanın iki ana temel şartlarıdır deriz arkadaşlar. Geçelim. Bir de fonksiyonda bilmemiz gereken, bir fonksiyon verildiği zaman bunun tanım kümesi genelde sorulur. Tanım görüntü kümesi de sorulur ama ben şu an görüntü kümesine girmiyorum. Bak burada sadece tanım kümesi ile alakalı örnekler çözeceğiz. Çünkü ben burada sadece fonksiyonun tanımını ve tanım kümesini veriyorum. Görüntü kümesi bizim ikinci videomuzu oluşturacak. Anlatabildim mi? Yani işte kazanım kazanım dediğim mesele bu. Yani sadece fonksiyon tanımını anlattım. Orada görüntüden bahsettim diye burada görüntü kümesiyle alakalı sorular görmeyeceksin. Görüntü kümesiyle alakalı soruları bir sonraki videoda göreceksin. Yani bu şekilde kazanımlar böyle çok ayrıntılı bir şekilde parçalandı. Kamp sürecinde de böyle oldu arkadaşlar. Bunu sadece fonksiyonlar için demiyorum. Bütün konular için. Dizisi, logaritması, türevi için, her şey için arkadaşlar bu şekilde en ufak yerlerine kadar ayrıldı. Hatta bazen konu değil sadece şunu bile ayırdım. Soru tarzı ayırdım. Ya mesela atıyorum bileşke fonksiyonun konusunu verdim. Bileşke fonksiyonla alakalı bir tane değil birkaç tane video var. Çünkü niye? Orada bazı soru tarzlarını görmenizi istedim. Ya da grafiklerle alakalı bazı soru tarzlarını görmenizi istedim. Orayı bir, böyle parçaladım arkadaşlar. Ora parça parça gittiği için bence çok faydalı olacak. Bir de nokta atışı yapacaksınız. Takıldığın yer. Sen denemelerde hocam ben sürekli görüntü kümesini yapamıyorum. Ve bir sonraki videoyu dinleyeceksin işte. Onunla alakalı karşına gelebilecek bütün örnekleri görmüş olacaksın. Böylelikle daha faydalı bir süreç geçecek. Şimdi tanım kümesine dönecek olursam. Normalde fx eşittir gx bölü hx ifadesinin tanım kümesi normal şartlarda bütün reel sayılardır ama arkadaşlar hx'i sıfır yapan değerler farklıdır. Çünkü paydayı sıfır yapan yerler, paydayı sıfır yapan değerler tanımsızlık demektir. Dolayısıyla gx'i tanımsız olduğu yerler haricinde, yani pardon hx'in tanımsız olduğu yerler haricinde ya da belki gx fonksiyonu da öyle bir yazmıştır ki, yani bunu sadece şöyle düşün, mesela bu iki x artı üç gibi düşünüyorum. Mesela gx fonksiyonu iki x artı üç bölü x eksi bir tarzında olabilir. Gx'in de tanımsız olduğu yerler, ikisinin de tanımsız olduğu yerler haricinde bütün reel sayıları alabiliriz biz bunun tanım kümesinde.
Bütün reel sayılar alabiliriz. Yani tanım kümesi neydi zaten? Birinci elemanlarımız değil. Bunların gittiği yerlerde. Yani sen burada paydayı sıfır yapan gx için de hx için de paydayı sıfır yapan yerler hariç bütün değerleri alabilirsin. İkisini de sıfır yapan değerler alınmaz. Çünkü arkadaşlar e, burası paydanın sıfır olması demek tanımsızlık demektir. Ama dediğim gibi gx fonksiyonu sadece iki x artı üç gibi falan gibi düşünmeyin mesela. Gx fonksiyonu iki x artı üç bölü x eksi bir olur. E o zaman x eksi biri de sıfır yapan değer birdir. Doğru mudur? E o halde orada da tanımsız olur. O yüzden bir herhangi bir şeye gidemez. Yani bir diye tanım kümesinin içerisine bir eleman yazamazsın demek istiyorum. Şimdi haydi sorularımıza başlayalım. Yayınlar bu sorular, yani bu konu hakkında hangi sorular üretmişler biraz tarayalım. Şimdi ilk sorumuz üç D'den. Bir matematik öğretmeni tanım kümesiyle ilgili olarak yapacağı eşleştirme oyunu için aşağıdaki kartları oluşturmuş. Tamam. Şimdi buna göre mavi, sarı ve yeşil mor kartlarda yazan fonksiyonların tanım kümelerinin doğru eşleşen kart hangisidir? Bak tam tanım kümesiyle alakalı çok güzel bir örnek. Hem de çok farklı farklı fonksiyonlar vermiş arkadaşlar. Ya, logaritmayı görmediniz ama ben onu ufak da olsa biraz anlatacağım arkadaşlar. Şimdi A Y T kampı olduğu için hep içinde bütündür arkadaşlar. Ama ben orada ufak tefek bilgiler vereceğim. Yani o yüzden hiç şey yapmayın, hiç önemli değil. Orada ne bilmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi birincisi mesela şöyle bir ifade verdiği zaman bunun tanım kümesi nedir diye sordu. Ya bunun tanım kümesi mesela normalde bunu tanımsız yapan herhangi bir değer yok değil mi? Yani buraya sen ne verirsen ver, bir ver, iki ver, eksi üç ver, eksi bin ver, hiç fark etmez. Ne verirsen ver seni alır reel sayılarda karşılık olarak farklı bir yere götürür. Yani sen buraya x hakkında ne verirsen ver seni burada tanımsız yapabilecek, bak burada tanımsız olabilecek herhangi bir değer var mı? Yok. O yüzden arkadaşlar bunun tanım kümesi reel sayılardır. Yani bunun şu ilk kümesi var ya, reel sayılardaki bütün elemanlardır. Bütün elemanlar verirsin. birin bir karşılığı vardır, ikinin bir karşılığı vardır, eksi beşin bir karşılığı vardır, kök üçün bir karşılığı vardır, eksi iki bin yirminin bir karşılığı vardır. Yani ne verirsen ver bunun karşılığı vardır. Tanımsız yapacak herhangi bir ifade yoktur. O yüzden bunu eşleştirdiğim yer reel sayıların kendisidir. İkinciye geldiğim zaman köklü sayılar konusunu hatırlayın. Derecemiz eğer çiftse kökün içi sıfırdan büyük ya da eşit olmak zorundadır. O halde arkadaşlar bu kökün içi sıfırdan büyük ya da eşit olmak diğer türlü tanımsız olur. Karmaşık sayı olur değil mi? Reel sayı olmaz yani. O halde diyorum ki dört eksi x'in karesi büyük eşittir sıfır. Bunu karşı tarafa atarsam dört büyük eşittir x'in karesi ya da tersten okuyacak olursam x'in karesi küçük eşittir dört. Karesi dörtten küçük olan sayılar, hiç tablo mablo eşitlik meşitlik sistemine girmiyorum. Şunu diyorum sadece. Eksi iki ile arkadaşlar ne aralığındadır? iki aralığındadır. Sen bu aradaki sayıların hepsini verebilirsin. Bunun dışında bir şey verebilir misin? Bunun dışında bir şey veremezsin. Zaten bunun sıfırdan büyük olması lazım. İşte bunu sıfırdan büyük yapan değerler eksi iki ile artı iki aralığında ve eksi iki artı iki dahildir. Çünkü sıfır dahildir. Sıfırı verebilirsin. Problem olmaz. Dolayısıyla bunu kimle eşitliyoruz tanım kümesi olarak? Eksi iki, iki ile eşitliyorum.
Alt tarafa geldim. Alt tarafta bakın logaritmanın tanımında şu vardır. Logaritma konusuna gelince ayrıntılı bahsedeceğiz ama logaritmanın tanımı olayında şu var. Logaritmanın iki tabanında işte bir ifadenin kesinlikle şuranın sıfırdan büyük olması lazım. Yani logaritmanın tanımı gereği burası sıfırdan büyük olur. Hatta şurada sıfırdan büyük olur ki zaten iki sıfırdan büyüktür. Ve burası birden farklıdır. üç tane onun temel kuralı var. Ayrıntıya girmiyorum. Sadece şunu bilin. Logaritmanın tanımlı olması için üstü negatif olamaz. Sıfırdan büyük olmak zorunda. Eşit de olamaz. Sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani x artı iki dediğim büyüktür sıfır ise bunu karşı tarafa atınca x büyüktür. Buradan eksi iki gelir. Bu kenarda dursun. Bir de aşağı kısma gelirseniz eğer aşağı kısımda birincisi iki değerini kesinlikle kullanamayız. Neden? ikiyi kullandığım anda iki eksi ikiden sıfır yapar. Paydanın sıfır olması tanımsızlık demektir. iki dahil değil bak. X kesinlikle ne olamaz dedik? iki olamaz. Tamam. Peki ne yapacağız? Bir de şu var. Derecesi yine çift olduğu için aynı yukarıda yaptığım işlem gibi burası sıfırdan büyük ya da eşit olmak zorundadır. Yani iki eksi x diyorum büyük eşittir sıfır ise, hatta eşittir demiyorum arkadaşlar. iki olamayacağını zaten söyledim. Özür dilerim. Şu ikiyi bak eşittir durumunu en azından siliyorum, tamam. iki olursa bu sefer payda sıfır olur. Attım bunu bu tarafa. iki küçüktür x, tersten okuyacak olursak x küçüktür ne olmak zorundadır? iki. X ikiden küçükmüş. ikiye eşit olamaz. Eksi ikiden ise büyük. O zaman eksi iki ile iki aralığındadır. Ama dahil değil olduğu için bunu da dördüncü seçenekle işaretliyorum. Eksi iki ile iki aralığındadır. Çünkü eksi ikiden büyüktür, ikiden küçüktür. Ama dahil olmadıkları için dört ile eşleştirdim. Zaten sonucunun eşlemesi vardır ama hemen onu da söyleyeyim. Normal şartlarda bu tarz ifadeler polinomsu ifadeler deniyor. Bunların çözüm kümesi reel sayılardır. Tanım kümesi daha doğrusu reel sayılardır. Yani x'e ne verirsen ver. Ama neyi veremezsin? Paydayı sıfır yapan değerleri veremezsin. Bütün reel sayıları verirsin bak. Tanım kümesinde bir, iki, üç falan hepsini verebilirsin ama paydayı sıfır yapanlar hariç. Paydayı sıfır yapan değerler, at bunu bu tarafa. X'in karesi eşittir dört. Neyin karesi dörttür? iki ya da eksi iki. Demek ki sen iki ya da eksi ikiyi kullanamazsın tanım kümesinde. Çünkü karşılığı tanımsızdır. Neden tanım? Mesela şöyle düşün, tanımsız da iki ve eksi iki. Bunları koyarsan eğer bunların karşılığı olmaz. Tam değer kümesinde bunların karşılığı olmaz. Bunların karşılığı olmadığı için arkadaşlar bunlar açıkta kalır. E, tanım kümesinde ben az önce bahsetmiştim. Tanım kümesinde boşta eleman kalamaz demiştik değil mi? Bak tanım kümesinde boşta eleman kalamaz demiştik. E şimdi sen bu iki ile eksi iki karşılık olarak bir yere gitmediği için eğer buraya tanım kümesinin içerisine yazarsan, tanım kümesinin içerisine iki ve eksi iki yazarsan karşılık bulamazsın. Bunlar boşta kalır. Tanım kümesinde boşta eleman kalırsa o zaman ne olur? Fonksiyon olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar burayı da bütün reel sayıları alıyorum ama iki ve eksi ikiyi buradan çıkartıyorum ki eşleştirmemi yaptım şu anda. Ee, birincisinde iki ile eşleştirdim. üç ile dört ile sonra bir ile. iki, üç, dört, bir sırası olması. iki, üç, dört, bir. O da dikkat ederseniz D seçeneğindedir. Geçelim hemen diğer örneğimize.
Şimdi bu sorumuz da orijinal yayınlarından N doğal sayılar kümesi olmak üzere. Doğal sayılar kümesini biliyorsunuz arkadaşlar. Sıfırdan başlar bir, iki, üç sonsuza kadar gidecektir. Olmak üzere aşağıdakilerden hangisi N'den N'ye, yani bizim N'den N'ye dediğimiz olay şu. F fonksiyonu zaten bak şöyle yazılır. N'den N'ye demesi budur. Ki bu ilk yazdığımız şey bizim tanım kümemizi oluşturur. Tamam, burası tanım kümesini oluşturur. Sonraki yerimiz ise değer kümesini oluşturur. Bu da zaten öyle diyor. N'den N'ye demek f fonksiyonu buradan buraya tanımlanmış. N'den N'ye. Tanım kümesi de doğal sayılar, değer kümesi de doğal sayılar. Hangisi bir fonksiyondur demiş. Bakalım. Şimdi ben buraya sıfır yazdığım zaman bak sıfır yazdığım zaman sıfırın karesi, yani fonksiyonların sıfır neye gider? O götürüp değeri yazmak anlamına gelir. sıfırın karesi sıfır, eksi üç çarpı sıfırdan sıfır, sıfır, sıfıra gider, problem yok. Karşı tarafta doğal sayı olarak sıfır var. Peki ben buna bir vermiş olsam, bak bir vermiş olsam ne olur biliyor musunuz? bir eksi üç olur değil mi? bir eksi üç kaçtır? Eksi iki. birin neye gitmesi lazım o zaman? Eksi iki. E karşı tarafta eksi iki var mı? Yok. Doğal sayıların içerisinde eksi iki var mı? Yok. Karşı taraftaki elemanlar da sıfır, bir, iki, üç. O halde sen bu biri alıp herhangi bir yere götüremedin. Çünkü karşı tarafta doğal sayı, şöyle diyeyim, değer kümesi doğal sayı olduğu için eksi iki yok. O tam sayıdır. E, dolayısıyla buradaki eleman açıkta kaldığı için bu bir fonksiyon belirtmez. Nereden nereye? N'den N'ye fonksiyon belirtmez. Geçelim hemen B seçeneğine. Burası gitti. Şimdi B seçeneğine baktığım zaman yine aynı şekilde arkadaşlar bak şurayı siliyorum. Tamam. Her yaptığım yeri sileyim, bir daha üzerine tekrar karalamış olmayalım. Bu x artı dört bölü iki demiş. Atıyorum sıfır, bir. Bizim yine tanım kümemiz bu. Değer kümemizde sıfır, bir, iki, üç. Bu da yine aynı şekilde gidecek. Bu da yine aynı şekilde gidecek. Mesela ben atıyorum mesela biri verdiğinizi düşünün. Tamam, sıfır vermiyorum. Direkt birden başlıyorum. sıfır versem gider. Herhangi bir şey gider. Çünkü ben buraya sıfır desem sıfır, dikkat ederseniz dört bölü ikiden ikiye gitmesi lazım. sıfırda problem yok ama birde problem var. Aksi bir örnek vermeye çalışıyorum. Hani neden fonksiyon olamayacağını göstermeye çalışıyorum. O yüzden bir demek istiyorum. Şimdi ben buraya bir verirsem bir, dört daha kaç yapar? beş. Bölü ikiden beş bölü iki. birin kaça gitmesi lazım? beş bölü ikiye gitmesi lazım. Var mı karşı tarafta beş bölü iki? Yok. Doğal sayılarda beş bölü iki var mı? Yok. O halde bu da fonksiyon belirtmez. Bu da fonksiyon belirtmez. Bir tane bile aksi örnek vermemiz bizim için yeterlidir. Bunu da geçtim. Bunu da hemen geçtim. Hemen diğerine geldim şuraya. X kare artı bir demiş. Kök içerisinde tabii ki bunu demiş. Mesela ben yine arkadaşlar aksi bir örnek bir vermek istiyorum. sıfır vermiyorum. Bakın bir verdiğim zaman bu kök ikiye gitmesi lazım. birin karesi bir. bir daha kaç yapar? iki. E, karşı tarafta kök iki var mı doğal sayılarda? Yok. O halde bu da yine açıkta mı kaldı? Evet, bu da gitti. Aksi bir örnek verdiğimiz için. Cevabımız ya D ya da E. Bakalım şimdi ona. Mesela bunda yine şöyle düşünün. sıfır verdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. sıfır kaça gider? iki çarpı sıfırdan sıfır. sıfır eksi birden eksi bir. sıfırın eksi bire gitmesi lazım. Karşı tarafta eksi bir var mı doğal sayıların içerisinde? Eksi bir yok. E, o halde eksi, bu açıkta kaldı. Bir tane bile arkadaşlar açıkta kalırsa O zaman bu fonksiyon olmaz. Bu da gitti. Demek ki cevabımız E seçeneğiymiş. Ee, burada herhangi bir aksi örnek veremezsiniz arkadaşlar. sıfırı da versen sıfıra gider. bir versen ikiye gider. iki versen atıyorum altıya gider. Aksi bir örnek veremediğim için her elemanın bir karşılığı vardır. Bak sıfır versem sıfır. bir versem birin karesi bir, bir daha iki yapar. bir ikiye gider. iki versem mesela ikinin karesi dört artı ikiden altı yapar. E tamam gidebilir, problem yok. Arada boşluklar kaldı. E kalabilir. Burada boşluk kalamaz mı? Kalır. Yani sonuçta burada her elemanın dolması gerekiyor diye bir şey yok. En, en başta vermiştik. Görüntü kümesiyle değer kümesi farklı şeydir. Aksi bir örnek veremediğim için yani burada herhangi bir karşılık e, yani aksi bir örnek veremiyorum. Mesela üçün bir karşılığı var, dördün bir karşılığı var. Karşılığı olmayan herhangi bir eleman olmadığı için arkadaşlar bu bir fonksiyondur deriz. Geçeriz hemen. Şimdi dördüncü sorumuzda Bilgi Sarmal Yayınlarından. Şimdi aşağıda otuz altı birim kareden oluşan kare biçimindeki dört kağıt A, B, C, D harfleriyle isimlendiriliyor. Her kağıt üzerinde doğru parçaları çizdikten sonra kenarları eksenler ve birer köşelerle orijini ile çakışacak biçimde dik koordinat sistemi şekildeki gibi yapıştırılıyor. Kağıtlardan herhangi bir döndürme işlemi uygulamadan hangi iki kağıt yer değiştirebilirse doğru parçalarının oluşturduğu grafik eksi altı ile altı kapalı aralığında tanımlı bir fonksiyon olabilir. Şimdi arkadaşlar bakın şurada az önce vermedik. Hemen ben şurada tanım kısmında biraz daha bir şeyden bahsedeyim. Ya bir fonksiyon grafikleri daha ayrıntılı gireceğiz ama fonksiyonla en azından burada örneğimiz geldiği için verelim. Bir fonksiyon grafiğini düşünün arkadaşlar. Bunun fonksiyon olabilmesi için dikey doğru testleri yapılır. Dikey doğru rastgele bakın, dikey doğrular çizersiniz. Yani bu fonksiyon mu değil mi? Grafiği verilenin fonksiyon olup olmadığını anlıyorum. Her seferinde tek noktada keserse bunlar gibi bak benim şu anda yaptıklarım gibi dikey doğru testidir bu. Fonksiyondur. Problem yok. Ama mesela şöyle bir aksi bir örnek vereyim o zaman size. Ee, nasıl olsun mesela şöyle şöyle bir grafik çizdiğimi düşün, tamam mıdır? Bu sizce bir fonksiyonun grafiği olabilir mi? Yine buna dikey doğru testi yapacağız. Dikey doğru çektiğim anda iki farklı ya da daha farklı noktada kesiyorsa bu bir fonksiyon değil. Mesela bu fonksiyon grafiği olamaz. Çünkü iki noktada kesiyor. Niye hocam peki? Şu yüzden mesela arkadaşlar şurada x ekseni bizim tanım kümemizi, y ekseni de değer kümemizi oluşturur. Grafiklerde bahsedeceğiz. Bak burası tanım kümesini oluşturur. Burası da değer kümesini oluşturur. Ben şuradan eksi bir diye bir eleman alınca bu eksi bir aynı anda hem mesela atıyorum ikiye gitmiş oluyor. Aynı anda hem de şu aşağıdan eksi ikiye gitmiş oluyor. Yani sizin bu eksi bir dediğiniz yer hem ikiye hem de eksi ikiye gittiği için iki farklı yere gidemez. Giderse fonksiyon olmaz. Fonksiyonun ikinci tanımı bu değil miydi? Fonksiyonun fonksiyon olması için tanım kümesindeki her eleman yalnızca bir elemana gitmeli. İşte bu yüzden arkadaşlar bak dikey doğru testinde iki farklı yere giderse fonksiyon olmaz. Yani dikey doğru testinde o yüzden bahsediyorum. Tek noktada keserse fonksiyondur ama çift noktada keserse ya da daha fazla noktada keserse fonksiyon değildir. Şimdi sorumuza dönecek olursam eksi altı ile altı aralığında demiş. Zaten şöyle aralıkları sayacak olursanız şurası eksi altıdır. Bu noktada zaten altıdır. Yani grafik tam bunun üzerinde. Ben dikey doğru testleri yapacağım ki bunlara direkt seçeneklerden gidebilirsiniz ama Benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar mesela şu kısa kısmı tamamlamak için mesela şurayı getirmek lazım. Hani çünkü şekli falan döndürmüyoruz, tamam mı? Olduğu gibi direkt yer değiştireceksin diyor. Bak şu parça tam şuranın tamamlayıcısı gibi. Bununla şu A ile D'yi yer değiştirsem şöyle bir sonuç elde ederim bence. Bunu birleştiririm, bu tarafa alırım. Buraya A geldi. D'yi de yukarıdaki bak sona alırsam tam olarak şunun tamamlayıcısı değil mi? Yer ve yani şekil değiştirmediğimiz için, yön değiştirmediğimiz için, herhangi bir döndürme yapmadığımız için A'nın da şu parçayı aldım, buraya koydum. Buraya da D parçasını getirdim. Şu anda dikkat ederseniz dikey doğru testleriyle her seferinde bu tek noktada kesim yapar. Dolayısıyla A ve D'yi yer değiştirirsem eğer ben, bu bir fonksiyonun grafiğine ait olabilir deriz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi beşinci sorumuz E S yayınlarından. Fx fonksiyonun tanım aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir kere az önce de söylemiştim. Köklü ifadelerde derecemiz çiftse içerisi sıfırdan büyük ya da eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Yoksa tanımsız olur. Karmaşık sayı olur. Reel sayılarda tanımlı olmaz yani. O halde burası sıfırdan büyük ya da eşit olacak. iki eksi mutlak değer içinde x artı üç diyorum. Büyük eşittir sıfır. Bunu bu tarafa attığım zaman iki büyük eşittir mutlak değer x artı üç. Bunu küçükten büyüğe doğru yazmak istiyorum. Yani tam tersi. X artı üç diyorum. Küçük eşittir iki şeklinde yazdım. Peki mutlak değerli ifadeyi biz nasıl çözüyorduk? Şöyle değil mi? Bu e, mutlak değer x hatırlamanızı istiyorum. Mutlak değer x küçük eşittir a ise x eksi a ile artı a'nın arasındadır demek istiyorduk. O halde arkadaşlar buradaki ifade eksi iki ile ne aralığında olmak zorunda? Bunlar dahildir tabii ki. X artı üç iki aralığında olmak zorundadır. O halde bu eşitliği çözecek olursam üçü karşı tarafa eksi üç eksi üç diye gönderdim. Bununla bunu çıkartırsam eksi beş küçük eşittir x'ten, o da küçük eşittir. Bununla bunu çıkarsam eksi bir. Demek ki bizim tanım aralığımız, yani x'in alabileceği değerler eksi beş ile eksi bir arasındadır ve ikisi de dahil olduğu için cevabımız E seçeneğidir. Geçtim hemen e, altı soruya. Bu da acil yayınlarından. Bağıntısının y eşittir fx şeklinde bir fonksiyon belirtmesi için tanım kümesi aşağıdakilerden hangisi olmalıdır demiş. Şimdi fx eşittir y dediği için benim burada y'yi yalnız bırakıp fx fonksiyonunu bulmam lazım. Onu da şöyle yapıyorum. Şunları karşı tarafa gönderiyorum. Ve şöyle diyorum. X çarpı y eksi y eşittir dedim. iki x artı üçe. Burada problem yok. E, bunda y parantezini aldığım zaman y parantezinde x eksi bir diyorum. Çünkü burada x kalıyor. Burada da gizli bir var. Eşittir dedim iki x artı üçe. Her tarafı x eksi bire böldüğüm zaman y eşittir diyoruz. X artı üç bölü x eksi bir. Peki böyle polinomsu ifadelerin az önce de söylemiştik, hatta yapmıştık da. Bütün reel sayılardır normalde tanım aralığı. Yani tanım kümesi bütün reel sayılar olabilir ama paydayı sıfır yapanlar hariç. Paydayı sıfır yapan değerimiz bir değil midir? Evet bir. O zaman bütün reel sayılardan işte o biri benim çıkartmam lazım ki buranın tanım kümesi tanımlı olabilsin. Yani cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir. Geçelim hemen yedinci örneğimize. Bu sorumuzda üç dört beşten.
Şimdi fonksiyonun tanım kümesinde kaç tam sayı bulunur demiş. Bir kere bunun yine derecesi çift olduğu için içerisi sıfırdan büyük ya da eşit olmak zorunda. Bunun derecesi çift olduğu için içerisi sıfırdan büyük ya da eşit olmak zorundadır. O halde arkadaşlar x eksi dört büyük eşittir sıfır diyorum. Attım bunu bu tarafa. X büyük eşittir dört geldi. Bu bir. iki. Şu dokuz eksi x dediğim şey de büyük eşittir sıfır olmak zorunda. Bunu bu tarafa atınca dokuz büyük eşittir x oldu. Tamam, burası da. O halde bizim x'imiz dörtten büyükmüş ama dokuzdan küçükmüş. dört ile demek ki dokuz aralığında ikisini de birleştirecek olursam tanım kümesinde kaç tane tam sayı bulunur demiş. E, bu aralıkta dört ve dokuz da dahil olmak üzere dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz değerlerini alır. Toplamda da altı farklı değer alabilir deriz. Geçelim hemen son örneğimize. Yine bunu da yapalım ve metin yayınlarından sonra da bu tanım kümesi meselemizi bitirmiş olalım. Şekildeki fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi az önce demiştim arkadaşlar, tanım kümesi aslında x eksenidir. Değer kümemiz ise y eksenidir. Burası tanım, burası değer kümesidir. Bunda problem yok. Şimdi tanım kümesi normal şartlarda x'ten aldığım için x eksi dörtten başlıyor dikkat ederseniz. Burada en sağda dörde kadar geliyor. Yani tanım kümesinde arkadaşlar soldan ve sağdan bakacaksınız. Yani solda gidebildiğiniz en uç nokta, sağda gidebildiğiniz en uç nokta. Bu aslında bizim tanım kümemizi oluşturur. Peki burada ben baktığım zaman, şimdi dikey doğru testleri de yaptığım zaman herhangi bir problem de yok. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar çift noktada. Hocam şurada çift nokta yok arkadaşlar, burada da yok. Neden biliyor musunuz? Aslında bak fonksiyon grafiklerinde bahsediyorum ama fonksiyon her zaman kapalı olan aralığa gider. Mesela ben burada birin değeri nedir diye sorsam size bir diyeceksiniz hocam ikiye gidiyor. E, üstte de var, üstte boşluk var ama dikkat edin burada boşluk var. Hatta şunu sileyim, üzerini karalamamış olayım. Dikkat ederseniz bir üçe gidemez. Orada boşluk var. bir kime gitmiş? ikiye gitmiş. Yani bir farklı elemana gitmiş. Yani sonuçta iki farklı yere gitmemiş. O yüzden burada fonksiyon tanımını bozan herhangi bir şey yok arkadaşlar. En solda eksi dört, en sağda artı dört olduğu için aslında bizim aralığımız eksi dört ile artı dört aralığındadır. Ee, başka alamayacağım, edemeyeceğim herhangi bir değer de yok arkadaşlar. Sadece şu var. Bak bir tane gözüme şimdi çarptı. Biraz dikkat etmek lazım grafik çözerken. Son anda şu çarptı. O da seçeneklere bakınca eksi iki arkadaşlar boşta kalmış. Nereye gidiyor eksi iki? Eksi ikinin gittiği bir yer var mı? Yok değil mi? Bak birim vardı. Biri dedim ki kapalı olana gider, ikiye gider. Orada problem yok. E, oranın açık olması da bizim için önemli değil. Ama burada eksi ikinin gittiği herhangi bir yer yok. Açık aralık bırakılmış. O halde ben arkadaşlar eksi dört ile dört aralığındaki bütün sayıları alırım ama eksi ikiyi almam, onu oradan çıkartırım. Cevabımız C seçeneğidir. Umarım son dediğim yer anlaşılmıştır. Sevgili arkadaşlar daha bu seriye bu şekilde devam edeceğiz. Fonksiyonlar dediğim gibi uzun da bir yer ama böyle kazanım kazanım gittiğimiz için bence çok faydalı olacaktır yani. En azından normal bir A Y T kampı izliyorsanız bile sadece soru çözüm amaçlı ya da özellikle takıldığınız yerlerde soru çözme amaçlı ya da soru görme amaçlı bence takip edilebilir. Çok da faydalı olacağını düşünüyorum açıkçası. En azından farklı yayınların farklı sorularını görmüş olacaksınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.